Dostlarım selamlar. Yeni bir Runeterra videosundan hepinize merhabalar. Bugün karşınıza inanılmaz saçma bir desteğe çıktım. Bir zamanların oyun sildiren destesi arkadaşlar. Harbiden mükemmel ötesi bir deste. Fakat desteği anlatmadan önce şunu konuda size teşekkür etmek istiyorum. Hani gerçekten destekleriniz sayesinde tekrardan bir ivme kazanmaya başladım ve hani istediklerim biraz olmaya başladı ama sizden ricam daha hala tam böyle istediğim kıvama gelemedim ve eski e, seviyeme ulaşamadım. Yani iki buçuk üç K izlenirken dokuz yüz bin arası izlenmek doğal olarak beni biraz üzüyor. Bu yüzden e, tekrardan hani en azından o kadar olmasa bile bir buçuk iki K izlenmeye ulaşabilirsem benim için çok tatlı olur. Sizleri zaten seviyorum biliyorsunuz ve bana destek olacağınızdan da eminim. Bu arada arkadaşlar dün yayında aşırı sinirlendim. Öyle böyle değil. Çünkü inanılmaz saçma, saçma matchup'lar oluştu. Ben de hırs yaptım ve artık o hırs yüzünden Master'ım. Ortalama iki saatte falan Master'a çıktım dostlarım. Gizli silahım olan destemle, Enijin destemle çok rahat bir şekilde çıktım. Ki zaten agroya karşı bu matchup'ta, özür dilerim, bu metada hiçbir şey yapılamıyor. Sizin destenizde oynamamı da istiyorsanız, çünkü bu mesela şu an izleyecek olduğunuz şey hani off stream'de ben Master'a çıktığım için çok da o videolarını çekmedim arkadaşlar. Full focus oynadım. Çünkü azıcık bile odağım gidince biliyorsunuz bu oyun bunu çok rahat bir şekilde cezalandırıyor. Ben de yayında oynadığım destelerden birini size göstereyim dedim. Bu bir arkadaşın destesiydi. Kimin olduğunu hatırlamıyorum açıkçası ama sizin destelerinizde de oynamamı istiyorsanız her gün akşam sekizde twitch nokta t v Morrisons'ta yayındayım. Bayağı geceye kadar sürüyor yani. Uğrayabilirsiniz dostlarım. Sadece onu değil, video falan izlemede yapıyoruz diyebilirim. Şimdi deste arkadaşlar bir Fiora destesi. Destemiz bu yüzden ebediydi. Şimdi Fiora neden mükemmel ötesi, oyunu sildiren harika bir kart arkadaşlar. Bunun sebebi çok basit. Diyor ki dört manaya dörde dört rakip çekerim var, iki düşmanı öldürdüğümde level atlarım diyor. Gayet gayet aslında takası sokulabilir bir şey. Ama sıkıntı level atladıktan sonra başlıyor. Diyor ki dört düşmanı öldürüp sağ kalırsam oyunu kazanırım. Ve level atlamadaki bu ilk iki düşmanına sayıyor. Yani ben Fiora ile dört düşman öldürürsem isterse Nexus'un beş milyon canı olsun. Tamam, sınırsız canı olsun. Kaybediyor. İhtimal daha yok kazanmasının arkadaşlar. Ve bu çok rahat bir şekilde oluyor. Kısacası destemiz şöyle. Fiora'yı erken aşamada bulmak ve Fiora'yı korumak üzerine. Çünkü dört tane kesmek yetiyor. Özellikle agro matchup'ların içinden geçebilen harika bir kart arkadaşlar. Hani Morgana'ymış, Kadimmiş, şuymuş, buymuş hikaye oluyor. O yüzden zaten ebedi de dört ünite kesmek yetiyor çünkü kazanmak için. İstediğiniz komboyu yapın. İstediğiniz kadar uğraşın. Fark etmez. Eğer bu dört tane ünite keserse bitiyor. Tabii ki destek amaçlı birkaç tane ünite koyduk. Mesela bunlardan biri Pix, desteklediği dost birimim artı iki artı bir alıyor. Yani buna sürekli artı iki artı bir vermek gayet tatlı bir şey. Yani altı hasara çıkması ünite kesme bakımından güzel. Şimdi full artı full deste bariyer olduğu için arkadaşlar Yeşil Kırlı Muhafız ve Aydın Kalkan koruyucusu bir de Kinko öğrencisi bizim için değerli. Çünkü diyor ki başka bir dost birime bariyer verirsen ben de bariyer alırım.
Başka bir dost birime bariyer verirsin ve kazanılan her bariyer için artı iki alırım diyor. Komboyu siz kafanızda kurun. Ardından keskin görüş artı bir artı iki, iki can vermenin ne olabileceğini asla bilemeyiz. Burada da Demasya taşlarındaki en büyük sebep, bunu almamızdaki sebep bariyer verebilmek ve zapt edebilmek. Dostlar çok hızlı geçtik nedense. Ki koruması elimizdeki bir karta bariyer verip kart çekmemizi sağlıyor. Doğrudan Fiora'yı bariyerli inebiliyoruz. Çünkü savunmada da ben ünite kesebilirim ve hasar almadığı sürece Fiora sıkıntı yok, her türlü takasa sokulabilir. Küçük çadı, çadı ama cadı değil arkadaşlar. Küçük çadı aşırı önemli. Sıyrılgan bir ünite birebir, normalde bire iki zor kesiliyordu. Bunu nerflediler. Desteklediği dost birim artı bir ve ilk saldırı alıyor. E şimdi Fiora ile komboladım. E, beşe dört rakip çeker ilk saldırı. Neeko gitti. Morgana gitti. Ondan sonra Lucian gitti. Ondan sonra Vayne gitti. Çoğu şey gitti. Gibi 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 gibi. Onun dışında geri kalan her şey e, kalkan ve bariyer arkadaşlar. Gentleman düellocu iki can verip e, birbirlerine vurduruyor. Teke tek çatışma zaten bunun bu iki kart aynı yani birebir aynı arkadaşlar. Prizmatik bariyer bariyer veriyor. Bu normalde Lux'ın W'su. Karşı hamlede Fiora'nın kendi yeteneği arkadaşlar. Bariyer verip artı üç veriyor. Manevi destek de eğer bir dost birimi desteklediğinde bedeli iki azalıyor ve o birime bu tur bar iki aynen bariyer veriyor. Yani iki manaya yine bariyer. Bu da Shen büyülerinden biri. Ne kadar akali gözükse de değil mi? Akali gözüküyor. Shen'i anlatmaya gerek yok. Shen düştüğümüz zaman bariyerle geliyor ve desteklediği dost birime bariyer veriyor. Sadece Shen ve Fiora ile oyunu bitirebilirsiniz bu yüzden. Züppe Laurent burada bizim için önemli. Diyelim Fiora'yı çekemezsek Züppe Laurent'i hani bayağı komboluyor olmamız gerek. Çünkü her vuruş yaptığımızda bölgelerimize ait başka rastgele bir takipçi oluşturuyor. Örnek veriyorum. Özellik olarak rakip çeker yazalım bir. Ee, birini kestik değil mi? Nerede abi Züppe Laurent'le? Bana örnek veriyorum. İşte ağaç yürek verdi. İşte Kral Jarvan'ı veremez. Rakip çekeri olmak zorunda. Gümüş kanat öncüsü verebilir. Ardından hiç yoktan Stria verebilir. Çevik kanat birliği verebilir. Amir sihir avcısı verebilir. Bunların hepsini verebilir yani. Ama genelde şunları veriyor işte. Ee, nerede abi? Carlayan Ejder'den sonrakileri vermeye özen gösteriyor kart. Yani bir bakıma buff'lı gibi bir şey bu ya. Ben bunu anlamadım. Hiç bunun altında bir kart görmedim yani. Max gördüğüm Dul Avcı'dır ki dört manaya üçe üç ve ekipmanla kuşatılıyor. Tabii ekipman yok, sıkıntı da. Onun dışında hiç görmedim yani. Şeyin falan gelmesi imkansız. Bunun gelmesi imkansız. Bunun gelmesi imkansız. Bunun gelmesi, bunun gelmesi imkansız. Neden? Çünkü bunlar rakip çekerliği olmuyor. Bunlar sonradan rakip çeker kazanıyor. O yüzden Petrisit de gelemez. Burada en düşük gelecek olan şey Alim Kaşif Laurent Çömezli diyebilirim o yüzden arkadaşlar ki Çevik Kanat Birliği falan aşırı O P kartlar yani. İnşallah oyunda gelir. <clears throat> Altın kalkan bariyer verip tekrardan silahlandırıyor. Mukaddes koruyucusu da Shen'in gemisi arkadaşlar. Bildiğin hani görünüş olarak da direkt Shen'in gemisi yani. Bu sinematikte vardı diye hatırlıyorum bu arada. Böyle bir şey niye bir insan binmek ister ki? Bazen bu hikayeyi de anlamıyorum. Bu diyor ki bariyere sahip olan tüm dost birimler çifte saldırı alır. Bir dost birime bu tür bariyer verirsin ve Shen çekersin. Bu kadar. Aydın Kalkan koruyucusu da arkadaşlar doğrudan kendi başına oyun bitirebilen kart dokuz manaya dokuza dokuz çağrıldığında bütün ünitelere bariyer veriyor. Saldırdığında tüm dost birimlere bariyer veriyor. Yani zaten oyun bitirme amacımız çok yok burada. Tamam mı? Ee, Fiora ile direkt tekleyebiliriz. Eğer olmazsa diğer kartlarla da oyunu bitirebilirsiniz. Kendinizi Fiora için şartlamayın. Shen de bu bariyer muhabbetinden deli gibi destek alıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hele Aydın Kalkan koruyucusu geldiği zaman direkt patates ediyor yani çoğu şeyi. İki kartla falan oyunu bitirebilirsiniz. Biraz size kalmış bir şey diyebilirim. Okey, yavaştan videoya geçelim. Ama geçmeden önce dediğim gibi like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizin iki saniyenizi alan şey beni inanılmaz öne geçiriyor. Bu yüzden desteklerinizi beklemeye devam ediyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Oyunun sonunda tekrar görüşmek dileğiyle, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hadi oyuna geçelim. Şimdi karşımda Zoe, Aurelion Sol, Karma ve Yasuo var. Şimdi bunu, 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 bunu gönder. Buradaki amacım kesinlikle Fiora'yı erkenden bulmak da. Fiora'yı bulamadık. O zaman sıkıntı yok. Orada iki izlenmeyek. Vallahi habli. Boş ver. Bir şey diyeceğim. Palworld geçebilirim bundan sonra bu arada. Ne dediniz o işe? Palworld sarar ya bence. Sağlam sarar hatta. He Havliş? El kötü ya. Rakip çekerli bir şeye ihtiyacımız var. Yoksa bu küçük cadılardan verim alamayız. Bırak verim almayı. Hiçbir şey yapamayız. Pas geç. Hamle yapsın da.
Doğa yas tutmaz.
Ben okey.
Bu benim işim.
Bana okey. Sana o oyun arkada. Neyi anlamadım? Fark etmez abi, ben izlerim. Tamam, bununla biraz gireyim de. Oy bir de full sıyrılgan ha. Bak burada Fiora çekersek bu adam bize karşı şansı kalmaz. Top deck Fiora abi. Güzel kart ama anlık bir de. <clears throat> Bu matchup biraz zor olacak ya. Gerçekten hayatımda gördüğüm en garip hamleler diyebilir miyim? Bunu oynayıp verim alabilirdim de. Çok kötü oldu bu ya. Gel hadi madem.
Kalkanım emrinde.
Kendisi de bariyerli geliyordu önceden bunun. Morlu okumayı unuttu. Harbiden matchup başlar başlamaz inanılmaz kötü geldi.
Ormanın izzeti.
Kötü gelmedi de elimiz inanılmaz kötü olduğu için sıkıntı yaşıyoruz şu an.
Yaklaşma.
Nasıl ben öldüğü için de kart çektirdim. Güvendiğim tek kart bu ya. Top deck'ten Fiora ya da Shen çekmek zorundayız şu an.
Yaşamayanlar için yaşıyorum.
Çekmezsek bunlar bizi harbiden öper yani arkadaşlar. Sadece öpmekle kalmaz yani. Fena öper diyecektim ki.
Ay hadi Kinko öğrencisi gelsin.
İki dünya, tek denge.
Takasa sokar mı acaba? Asıl mesele o şu an değil mi? Pas geç ya. Fiora. Allah'ım sonunda teşekkür ederim. Hadi lan bütün mananı harca. Oğlum sadece şunun kalması bile bana yetiyor. dört manaya ne oynayabilirsin diyerekten gel. altı manalık kart vardır karşı destede. Ben de öyle düşünüyorum da bakalım. Güzel. Val kaymak. Pas geç. Şimdi bundan kendi başına inanılmaz bir verim alacağım. Bütün manasını bitiriyor abi. iki, dört, altı bak. Bunların total çıkartacağı hasarı ben bununla patates ediyor olacağım.
Yasını tutacağım.
Şöyle yapacağız.
Kavga mı istiyorsun?
Tam dört manam var.
Kaba bir görüş
Riske girmeye değmez gibi gözüküyor. Bu şekilde koyup bir de buna bunu vereceğim. Bu sayede bu da bariyer alacak. iki ünitem birden ölmeyecek. Aynı zamanda burada dört can alacağım. Bir ünitesi ölecek. Gayet worth. Bir de bunun rakip çekeri var ya. Bununla Fiora'ya ilk saldırı verip elini temizlemeye başlayacağım. Yani bu saatten sonra rakibin yapabilecek çok bir şey yok. iki manaya da bunu kesemez arkadaşlar. Ve sadece benim üç ünite daha öldürmem gerekiyor ki umarım öldürürüm yani. Öldüremezsem üzer. Oo, Runeterra oynuyor. Hoş geldin Hako, ne haber? Hayatımda gördüğüm en saçma hamlelerden biri geldi. Bunu savunmadayken oynaman gerekiyordu. Hmm, öldürsün diye yapılmış. Diğer tür ona geçmeyecek ama bize geçecek ve alıp keseceğim. Eğer stun atmak isterse de teke tek çatışmaya da gentleman düellosuyla bununla bunu elinden alıyor olacağım. O yüzden bizim burada yapacağımız hamle tam olarak şu şekilde olacak dostlarım. Kilitle. İlk saldırısı var. Tahminen elinde bir Yasuo daha var ve Yasuo büyüsü oynayacak. Ruh sığınağı değil de Cent... Aa, gerçi bir Fiora daha var. Tamam, bunu elinden alırsak güzel olur. Onu diğer tura bekletse daha çok verim alırdı. Büyük ihtimalle can verecek değil mi burada? Burada bütün mananı harcadığın için ben sana teşekkür ederim kanka. Şimdi yaptığı hamlenin hatasına iyi bakın. Arkadaşlar iki iyileştirip böyle yapacağım. Level atlayacak ve elinden alacağım. Star Wars Battlefront iki oynayalım. Hako, LoL oyna diyorsun, LoL oynuyorum. LoL oynayınca abi Star Wars oyna diyorsun. Star Wars oynayınca LoL oyna diyeceksin. Ben anlamıyorum sen ne istiyorsun benden oğlum. Yasuo'su gitti ve bir kart daha kesersem oyunu kazanırız. Hadi bakalım. Bir manaya oyna bunu da hadi bir bitirelim şu oyunu. Bak on candayım. Canın falan asla önemli değil arkadaşlar.
Bu benim işim.
Yedim oğlum seni. Teke tek çatışma ek bir hamle yapamaz. G G V P S. on dokuz cana nasıl tek atılır? Gördünüz değil mi? El rezaletti.
Vallahi kölesi olmam istiyor. G G V P S. Kolaydı. Fiora bu bakımdan bayağı tatlı, bayağı güçlü bir deste arkadaşlar.
Bek.
Karşımızda şimdi Shyvana ve Aurelion Sol var. Abi nasıl bir match yaptı ya? Bu eli böyle bırakabiliriz bu arada. Güzel. Bu buna ilk saldırı verecek çünkü. Rakip çeker ve ilk saldırıda O P bir durum. Ama gördünüz değil mi saçmalığı arkadaşlar? Yani böyle bir dünya mı var? Destenin en üstünde sadece Aurelion Sol mu var? Ben şampiyon bulamıyorum ama. Sen nasıl buluyorsun? Kinko öğrencisi gelsin.
Dur. Nefes al.
Saçma değil yani.
Gör.
Aşırı saçma. Devam. Bir de Fiora desteleri güçlü değil aslında. Çünkü tek kart odaklıyız. Ben Başak istiyorum. Başak ne ya?
Hadi bakalım.
Oğlum sıfırdan başlayıp iki günde elmasa çıksın. Bu kadar. Helal olsun. Turu bitir. Bak bu adam da büyük ihtimalle Fiora'ya karşı blok koyabilmek için şeyler yapacak. Burada mana bekletmem gerekiyordu.
Bana layık ve hasret kal.
Bunu oynasam bunlardan birini oynayamazdım. Harikasın.
Dene bakalım.
Trolledi mi yoksa? Hoş geldin Beton. Ne haber? Oğlum baktım kimse yok. Bari dedim lore oynayayım da yarın YouTube için videosu çıksın. üç ünite daha kesmemiz lazım şu an. Aydın kalkan koruyucu güzel. Bunu oynayacağız bu tur. Adam saldırdıktan sonra oynayacağız. Umarım bunu çeker. Harikasın. Karşı hamleyi vereceğim. Karşı hamleyi neden veriyorum? Artı üç ve bariyer verecek arkadaşlar. Bunu da elinden alalım. Eğer bir şekilde keserse manevi desteğim falan da var. Güzel yani. iki etti ve Fioram level atladı. Ne haber Beton'um?
Çok kolay.
G G V P S. Gördünüz mü? Direkt sur veriyorlar arkadaşlar. Direkt. Korkak herifler. Bir el daha girelim. Karşımızda şimdi her şey var arkadaşlar. <laughs> Harbi Fiora, Shen, Jarvan, Lux ve Lee Sin var. <laughs> Gönder gönder gönder. Fiora çekelim. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Aha. Neyse. Tamam, bende o iş. Ben çok durdum, gidiyorum. Tabii canım Hako, sen geç bile kaldın oğlum. Pas geç, bunu savunmada oynayacağız. Bariyerli gelmesi bizim için daha tatlı. Papi ne haber Papi? Pix artı Kinko yapabilir miyiz? Yaparız. Gerek var mı? Yok. Pix gelsin. Aslında önce Kinko sonra Pix yapsak daha verim alırdık bundan ha. Kilitle. Aleykümselam Apo, hoş geldin. Sonra Kinko öğrencisi geldi.
Nefes al.
Şimdi saçmalığa iyi bakın arkadaşlar.
Gör.
Aa doğru, hasar yemedi. Tamam, karşılaşmaya geç. İstediğimi beceremedim. O yüzden devam. Şimdi eğer yetişirsem yayına gelirim. Yetişirsem mi? Üzdüm. Kaç etti? ikide beş.
Usta, sıradaki derse hazırım.
Bir de bunu buff vereceğiz. Artı iki artı bir olacak. İyi kanka, ben takılıyorum LoL'de. Oy oy.
Bana emanet.
Takıl be oğlum.
Şimdi kanki sen bunu, sen bunu, sen de bunu kilitle. Full artı full bariyer. beşe iki oldu. Bunun sayesinde bir de buna buff verdik. Deste ebedi deste mi? Evet. Fiora çünkü artık ebedi bir kart. Standartta oynayamıyorsun. Standart fazla güçlü. Standarda fazla güçlü olduğu için. Hmm. Ebedi'de de kaybetmeyi görünce hemen direkt sur verip geçiyorlar. O yüzden sıkıntı biraz. Papi papi, papuchulo, papi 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 gengemi gengemi. Bu buna ilk saldırı verecek derken Lux'ın gelmesi kötü oldu. Laurent gelsin. Laurent elimde kalmalı. Bu hiçbir şekilde ölmemeli arkadaşlar ki bununla diğer tur level atlatıp bunu falan kesebileyim. Bir adet bariyerli zımbırtıya ihtiyacım var ki veriyor da olacağım. üçe beş, dörde iki. Geç karşılaşmayı. Bir de yeşil kırlı muhafız gelsin. Aslında kart çekebilirdik biliyor musunuz burada? Bir tık hatalı oynamış olabiliriz. Turu bitir. Şimdi kanki Leita. Sen bunu, sen bunu çeksen dörde altı oluyor. Artı üç daha veriyor olması lazım değil mi? O zaman şöyle yapacağız.
Dengesizlik seziyorum.
Aynen. Hatta yo.
Ben gülüm, sen de diken.
beşe dört, dörde altı değil mi? Bunu alsam, bunu da böyle koysam adamı sağlam zora sokmuş olacağım. Ne yapacağız? Vallahi Apo bildiğim bir şey var aslında hayatım ama sen bilirsin hani. Ben gene bir şey dememiş olayım. Şimdi bununla bunu kesmek bizim için değerli bu arada arkadaşlar. Diyeceksiniz Morli abi neden şey yapmadın diye. Bunun desteklenmesi gerekiyor. Arkadaş. Yo, desteklediğim dost birim artı iki artı bir alır. Aslında buna verebilirmiş. Ki daha tatlı olurmuş. Şimdi bu bizim için kötü bir şey. Burada Lux'ına bariyer verecek ve sağlam bir sıkıntı yaşayacağız. Ardından bariyeri büyük ihtimal bunun karşısına koyacak diyecektim ki üzücü. Bayağı bir üzücü oldu şu an. Sonuçlandır. Bir de ünite kesemediği için rakip çekerli başka bir şeyim kalmıyor. üçe düşecek. Parıltı bilmem nesi yapacak. Teke tek çatışmayla da dörde altısını almak isteyebilirim. Elimde başka şen var mı? Yok. Verdi gerçi gene değil mi? Tam dört vurması bizim için fena oldu ya. Sonuçlandır. Korumam gerekiyor muydu acaba diye düşünüyorum ama iyi korumasıyla buna ver ve kart çek. Gentleman düellosu geldi okey ama kesebilecek hiçbir şeyim yok. Hadi bu gelsin ve gümüş kanat öncüsü yapalım. İki rakip çekerli ünite daha tatlı olabilir.
Keserdin ya sanki. Gerçi doğru. Bariyer verseydim level alacaktı. Ardından Gentleman, ama Gentleman düellosunu ben kartla beraber çektim. Uzun zaman sonra Lorhe hoş geldin. Ama işte nasıl kesecektim onun dışında.
Güzel yapım, sağlam kılıçla.
Hadi bu ikisi bir gelsin. Bu arkadaşlar rakip çekerlere artı bir verecek. Burada büyük ihtimalle altı manalık bir büyü oynayacak. Elim iyi değil. Elim hiç iyi değil.
Savaşı aydınlat.
Baba ben yiyemem onu. Hem yayındayım hem de Oscar durutmaz beni. Teşekkür ederim yine de düşünüp getirdiğin için.
Masada cevap vermem
Yayındayım ya. Teşekkür ederim yine de.
Uyanmadı ki baksana.
Sen bir tane ye, yanında bak nasıl koşuyor. Karşılaşmayı geçsek mi acaba burada ya? Ama şöyle bir halt yiyebilirim değil mi ben? Bak buna artı üç ve bariyer versem. Bu benim için aslında iyi bir kart değil mi? Kilitli. Eğer burada buna ek bir hamle yapmak isterse de teke tek çatışmayla Lux'ını elinden alacağım. Şu an bak kokuyu aldı, nasıl geldi gördünüz mü? Şimdi tam olarak ama yok ya. Şöyle yapacağız. Bunu yapmamdaki sebep buydu. Elinden yine her şekilde gidecek. Elinde bir bariyer daha varsa üzer. İyiyim Kefalcim. Sen nasılsın hayatım? Güzel. Lux'ını aldık ve bana dul avcı verdi. Dul avcı. Aa, Eylül'e özel kart çektim arkadaşlar. Şimdi tam olarak istediğim oldu aslında. Burada bunu da bunu çekeceğim. Kalanlarla saldırıp ikiye birle de bunu çekeceğim ve dümdüz saldıracağım. Aslında farklı yapıp burada daha çok hasar çıkartabilirdim. Oo Şivo hoş geldin hayatım. Kefalim ben sana hiç küsmem ki hayatım. Tabii sen yayın varken oyun oynarsan başka. Güzel gene bir ağaç yürek. Elimiz şu an yani yer dolu olduğu için biraz tatlıyız. Şu an bak verim aldığım tek kart arkadaşlar çevik kanat ve bu yani. Shen çekti. Bu sayede sekize altı. Şimdi bunun net bir şekilde elden gitmesi gerekiyor, tamam mı? Hazır bir kartı yokken bunu bu şekilde elinden alabilirsem tatlı olur. Çünkü bu bariyere sahip olan kartlara ekstradan double atak veriyor arkadaşlar. Shen'le birleşince de patates oluyor ki en son bir çevik kanat daha vermesi gayet tatlı oldu. Hadi gel bütün manayı bitirelim. Öldüğü zaman bir de bu rastgele bir seçkin kart oluşacak elimde. Turu bitir. Şu an dümdüz Demacia ile oynuyoruz. Abi babam mısırı getirdi, bak köpek nasıl ayaklandı. Bir de diyor ki yok oğlum diyor, olmaz öyle şey diyor.
Dünyada
Pas geç. Burada ikiye birlerden birini vereceğim.
Bunu yapmalıyım.
Ki yere altı manalık gene ve ağaç yüreği oynayabileyim. Aslında bunu oynamak şu an mantıklı değil. Buna ölümsüzlük veriyorsun abi de sen. Problem yok ya. Çok rezalet bir kart o ama. Peki tek de oyunu bitirmek ister miyim? İsterim. Dul Avcı gelsin. Bu yaptığı hamle baya kötü bir hamle bu arada. Ve ardından turu bitireceğim. Şimdi ne alaka Morli diyeceksiniz. Olay şöyle olacak. Hangisine verdiğime bakmaksızın tam olarak böyle yapacağım. Ama en başa bu gelecek. Ardından böyle yapacağım. Ve genel bir saldırı çıkartıp dümdüz saldırıp kazanacağız. Bir tuhaf geldi runeterra görmek. Hı hı. Ve tam olarak tahmin ettiğim kart gelecek. Ve ben burada buna e, bariyer ve can çalma vereceğim sanırım. Bu sayede bu da bariyer alacak ve ben burada oyunu bitireceğim arkadaşlar. Yani bu aslında düşünülmüş bir hamleydi ki ekstradan can almak da benim için yeterli. G G V P S. En sona alsam da fark etmiyor ki. İlk başa koymak çok daha mantıklı. Ve ben oyunu kaydetmemişim dostlar. Burada. Karşımızda şimdi Aloy ve Bart var. Fiora'yı bulduk kaldı. Bunu da bıraktım. Shen artı Fiora güzel. Buraya da geldim sonunda. Hoş geldin hayatım. Umarım yayını beğenir ve bundan sonra daha sık gelirsin. Tolki was taken. Hoş geldin. Adaletsiz olan ne ya tam olarak? Zilli bırt. Devam. Yanlış mı yazıyorum? Chat'e baksana. Bak şöyle yazacaksın. Of. Bu YouTube'a gidecekti ya. Keşke yapmasaydım. Baba sus ya. Kopya elli iki kimse. Başak Karahan Enes Batur'un manitası değil miydi arkadaşlar? Değil mi? Hatta film çıkmıştı. Filmi çıkmıştı. Doğru, hatırlıyorum. Ele bak. Aleyküm selam İbo, hoş geldin oğlum. Ne haber? Soğuk baklava da bu arada severim ha. Ki korumasıyla Fiora'ya bariyer vereceğiz. Bize bir kart daha çektirecek. Lan erken gelsen ne olurdu? Fiora ile şunu kesmenin keyfi fena olacak. Hatta bunu değil de üç ikiyi mi kesmeliyiz? Çok daha iyiyiz. Çok daha iyiyiz. Yo hayır. İyi mi Orcum sen? Mükemmelim hayat. As always, as you know. dört iki altı. Bariyeri var. Tekte kesemez. Korumak için bir bariyerim daha var. Bir de diğer tur Shen oynarsak Shen artı diğerlerine mana kalıyor. Güzel.
Kimi şikayet edeceksin Ako? Ama elde bir teke tek çatışma ya da türevi bir şey olsa bir tık daha rahat edebilirmişiz yani. Onu hissettim arkadaşlar. Harbiden hissettim. Aradığım yayın var mı V S? Yok gülüm.
Dene bakalım.
Kes kanki bunu da. Bunu keseceğiz çünkü bu durmadan buff verdiği için burada Bard'ı level atlıyor arkadaşlar. Totalde dört ünite kesersem de oyun biter. Baksana ya da maç bitince bakayım. Diğer tur şunu elinden alacağız. Ha, umarım Illaoi tarzı bir şey oynamaz. Tur bitir. Openlarsa sıkıntı. Harika bir top deck ya. Of. Hem bariyer hem can çalma. Ne demek? Babuş Shen geldi. Şener Şen fazladan blok. Düdük demedim mi? Bakalım. Maç bitsin de bir bakayım olur mu Eray'ım? Ya bak şimdi. Terbiyesiz herif. Yakıştı mı sana ha? Şimdi sana yakıştı mı? Ben burada prizmatik bariyeri buna verirsem eğer.
Elini korkak alıştırma.
Hasar yemeyecek ve dörde dört olarak kalacak. üçe iki ve ikiye birde bloklayabileceğim. Yani bu tur saldıramazsın. Ne yaptınız chat? Papi üç yüz on iki. Ne haber oğlum? Diğer tur yedim oğlum seni. İbo Fiora Shen'de sarar demiş. Oy sarmaz mı be oğlum? Bu arada bu da biliyor. Ve Hype Train gerçekleşti. Güzel. Şimdi bu tur bunu bir level atlatalım değil mi? Aydın Kalkan koruyucusuyla kendisine bir bariyer verelim. Bunu yapmamdaki sebep bunun level alması arkadaşlar. Bir de açıkçası bariyer bariyerdir yani. Ehe. <laughs> Tam karşı hamle gelsin abi.
Hamleni.
Bu tur var ya direkt level aldı bir de. Rick and Morty yeni sezon düşmüş. Düş Aa gelmiş mi? Çok iyi. G G B P S. Azıcık bak Fiora'yı yere düşerseniz sadece kazanıyorsunuz dostlarım. Sadece kazanıyorsunuz.